Buradan anama seslenmek istiyorum.
Seslenelim, teyzenin ismi ne?
Saliha Çelik.
Buradan Saliha teyzeciğimin ellerinden öpüyorum. Allah sana sabır versin, bu kanı çekilmiş kızla sen nasıl uğraşıyorsun?
Sorsana beni ne diye doğurmuş?
Ne diye doğru?
Ne amaçla yani? Çile çekmem için mi?
Öyle demeyin Tülin Hanım.
Aa.
Tülin bugün eğer zamanını iyi değerlendirirse, iş planlamasını güzel yaparsa başarılı olacağına ben inanıyorum onun.
Bir laf attın ortaya, acıları çektim dedin. Neyin acısını çektin hele anlat.
Oh, ne çekmedim ki?
Ne çektim be?
Ne? Ya hangi birini anlatayım? Anlasam bölüm yetmez yani.
O kadar.
O yüzden evet.
Kız sen vergen misin acıların kadını?
Yani evet.
Ben hemen sana bir özet geçeyim Kadir. Tülin Hanım eşinden ayrı. Çocuklarını tek başına büyütüyor. Yani hiç de kolay bir hayatı yok.
Tülin kaç senedir ayrısın?
Üç senedir ayrıyım.
Ha, üç senedir daha.
Evet.
Çocuklara sen de.
Ha, ben de.
Sen kendi çalışıp bakıyorsun.
Evet.
E zor olmuyor mu?
Oluyor. Yani babalara da destek oluyor ama.
Ha, onlardan da destek geliyor.
Evet, oluyor şimdi. Yani ben bir yere gittiğim zaman hani ona emanet ediyorum.
Ha, itibatın hala kopu...
Yani yok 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 biz yani görüşüyoruz evet.
Ha tamam. Anladım, itibatın.
Bizimkisi çok saçma bir ayrılık. Kimse anlam veremedi daha henüz.
Sormamda sakıncası var mı?
Yo, yani görüşmek amacıyla hani insanlar ayrılır ve bütün irtibatı keser ya. Bizde öyle değil.
Siz hala görüşüyorsunuz ama ayrısınız.
Görüşüyoruz evet, evet.
E sebep niye? Şiddeti geçimsizlik falan mı?
Ya anlaşamıyorduk. Yani e, çok mücadele verdim.
Şimdi on beş yaşında bir tane oğlum var. on bir yaşında bir oğlum var.
Evet, evet.
Kaç senelik evlisin?
on üç senelik evliydim. Eğer sürseydi şu an on altı on yedinci senem olacak.
E peki on üç sene boyunca anlaştığınızda neyi bölüşemediniz?
on üç sene boyunca anlaşmadık. Yani biz baştan anlaşamıyorduk.
E niye evlendiniz?
Bilmiyorsun ki yani anlaşamadık. Evlilik.
Yani sen kendi severek mi evlendin?
Tabii ki kendim severek evlendim de şöyle bir şey. E, çok seviyordum. Dedim ki vermezseniz kaçarım. Beni annem kesinlikle vermiyordu. Beni istemeye küçük dedi.
Anne niye vermedi?
Hani biz daha ondan bir bardak su istemedik. Ben yani evlenene kadar hiçbir şey iş yaptığımı bilmiyorum.
He, yaşı küçük diye.
Hiçbir şekilde. Yani şunu şuradan şuraya almamışımdır. Sadece mutfak.
E istemeye geldiler.
İstemeye geldiklerinde abim falan bütün böyle e, kapıları falan yumrukladı. Kesinlikle dedi. Yani benim istememde abim yoktu. Ben vermem dedi yani hani. Ben benim rızam yok dedi. Verirseniz verin dedi. Ben de o gün ağla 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 ölmüştüm dedim ki gidiyorum isteyeceğim.
Sırf gideceğim istiyorum.
Ağla ağla ölmüşüm demiştim ki hani ya vereceksiniz ya kaçarım. Demişler ki bu bizi rezil edecek, biz verelim.
Tehdit altında.
Evet.
Peki şu an pişman mısın o gün öyle?
Yo, onlar yaşanması gerekiyordu. Yaşadım.
Yazılmış bir yerde.
Yani o zaman da hani e, sevmek de güzel bir şey.
Peki aynı evin içine girince insan değişiyor mu?
Değişiyor. Bambaşka. Yani hani e, on üç sene değil yirmi üç sene yaşasan bile her gün başka bir huyla karşılaşıyorsun.
Ya bir şey diyeceğim. Evlenirken neye dikkat etmeliyim? Yani şuna kesinlikle bak ya da ne bileyim şuna kontrol et.
E, şu an senin yaşın yirmi beş.
yirmi beş.
Şu an e, yaşlanmış, evde kalmış.
Ne çabuk geçti.
Mantıklı düşünebilecek bir yaştasın. Ben o zaman on sekiz yaşında hani tanıdım.
Öyle deme. Ben aşık oldum mu bende mantık yok oluyor.
Ha.
Mantık paçasından kir bile aksa ben onu güzel görüyorum.
O zaman ya şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bir başkasının fikri gerçekten o zaman yani hiç umursam yo yo duymuyorsun.
D- dışarıdaki...
Bana çok söylendi. Gerçekten söylüyorum. Hani olumsuz mu? Olumlu, olumsuz her şekilde küçüksün, yapamazsın. Ben bir de e, kayınvalidemin hep beraber yaşadık.
Birlik sendeki de iyi cesaret.
Kaynanamın kaynanası da vardı.
On...
İki tane kaynım vardı, bekar kaynım ama benim hiçbir sorunum olmadı. Hani ben e, kayınpederim o zaman e, emekli olacaktı. Dedi ki kızım durursan ben sana ev alacağım. Hani bizimle ben beş sene beraber oturdum onlarla ama hiç yani hiç pişman değilim. Gerçekten söylüyorum. Kayınpederim, kay, kayınvalidem yani ben hala çok saygı duyuyorum. Gördüğüm zaman da konuşuyorum.
Onlarla gayet Güzel geçiyor.
Yok yok hiç problemim yok. Belki benim evliliğim daha önce biterdi ama benim kayınpederim e, sayesinde böyle hani biz kavga ederdik, böyle otururdu aramıza, el ele tutuşturmadan gitmezdi mesela. Hadi barışın da ben bir gideyim.
Ara bulucuydu en azından ortada.
Yani çok mücadele etti yani gerçekten hani e, ömrünü verdi, bize verdi.
Peki yani neyi bölüşemediniz? Ben onu anlamadım.
Yani ben e,
Eşin sinirli miydi ya da ne bileyim evle mi ilgilenmiyordu?
ben şöyle bir şey, çok ince fikirli bir insanım. Hani e, ben yatırım amaçlı bir şeyler yapmayı severim. Mesela çoluğum çocuğum var. Hani şunu alalım bunu alalım. O da bir araba takıntısı vardı böyle. Her şey arabaydı. Hiçbir şekilde hani hep araba alalım. Hep şöyle alalım.
Çok sorumluluk sahibi değil.
Hiçbir şekilde sorumluluk sahibi değildi. Buradan selamlarımı gönderiyorum. <laughs> Hiç.
Ama ailesi sayesinde en azından sen onlara sığındın.
Tabii ki.
Peki kayınpederin ev aldı mı size?
Tabii ki ben bir... aldı. Aldı ve ben şu an o evde oturuyorum.
Sözünde durmuş.
Evet.
Ha sen e, kayınpederin aldığı eşin evden gitti.
O gitti. Ben orada oturuyorum ve benim elektriğimi suyumu daha geçen aya kadar ödüyorlardı.
Yalnız böyle kayınpeder de asla bulunmaz.
Kesinlikle
Allah korusun sen evlenip ayrılsan karını kovarsın ama hayatta da o evden çıkmazsın Kadir.
<laughs> Tatlı şey seni.
yapmaz. Ama ben evime çok emek verdim. Gerçek.
Ayrılma sebebimize bağlı.
Ben evime çok emek verdim. Ne bileyim badanasını kendim yaptım. E, duvarını kendim boyadım mesela.
Yani evi dişi kuş yapar derler ya.
Evet. Yani bizde ben hem erkek figürüydüm hem kadın figürüydüm.
Yani seni aslında evlilikteki tek rollük, tek rollülük yormuş. Yani normalde evlilik iki roldür.
Evet, o yordu beni.
Ama sen artık iki tarafında yükünü aldığın için bir yerde artık dedin ki yeter.
Yani şöyle bir şey, bu kadın bu erkek ise hani bunun da kendine göre bir rolü olması. E, ne yapar? Dışarı alışverişini yapar, işte elektriği öder, suyu öder, şunu öder, bunu öder. Şu da benim çok kafama takılıyor. Neden benim elektriğimi, suyumu kayınpederim ödesin? Neden benim kocam ödemesin? Neden benim çocuğumun sütünü işte kayınpederim alsın? Neden benim kocam?
Ben daha rahat isterim eşimden, değil mi?
Ya hani şöyle bir şey, ben bu elektriği yakarken hani e, suçlanıyordum mesela. Hani söndürmeyi istiyordum. Çünkü onun cebinden çıkıyor. Ben vicdan azabı duyuyordum. Sanki bunu bedavaya hani şeymiş, onu kullanıyormuş gibi, evet.
Haybeye kullanıyormuş gibi.
Hani hep sürekli bunun ezikliğini yaşıyordum ben.
Bak bu da ince düşünüş.
Bak duy Kadir, ne kadar ince düşünen insanlar var şu hayatta.
Sana bir şey diyeyim mi? Sen böyle düşünürsen ileride kanser olursun, Allah vermesin.
Ben olurum zaten, içime bir dert.
Bu kadar ince düşünürsen Allah ince hasta kızı o o o.
Kapıyı mesela çok hızlı çarpardı. Derdim ki çarpma, yavaş ol. Hani bunun cebinden çıkmadı parası, belki kıymetini bilmiyorsun ama tamam işte bak bir şey söyleyeceğim.
Peki Tülin'cim kalk. Ruhum çekildi. Ben bu kadar...
Ben buradan e,
Ama bir şey değil mi? Aynı evin içinde de bu kadar ince düşünüş. İnsan çayını karıştırırken bile yavaş karıştırır.
Tülin Hanım çok kibar. Sen anlayamazsın bu düşünme tarzını Kadir.
sen gerçekten
Canım bu dünya senin gibiler için cehennem. Ben sana onu söylüyorum. Kalk devam edelim.
ama ben hak yemek istemiyorum. Bunu dünyanın öbür dünyası da var.
Allah seni kahretsin.
Buradan selam söylemek istiyorum.
Tabii ki buyur. Ah, burası.
Tokat, Tokat Avlunar Camili Köy'deki bütün izleyenlerime, sevenlerime, sevmeyenlerime, bu el alemler, el alemlere bol bol selam söylüyorum.
Dostuma düşmanım.